Bugün sizlerle ee, Minecraft öğreniyorum. Birinci şey par, partta karşınızdayım. Yanımda Nisanur var. Nisanur benden küçük arkadaşlar. Nisanur ses ver. Ver lan.
Merhaba.
Merhaba diye. Arkadaşlar de.
Merhaba. Arkadaşlar, size bir sorum olacaktı.
Ne? Yani
Siz siz ne yapıyorsunuz asıl?
değişik sorular sorabiliyor arkadaşlar. O yüzden çok şey yapmayın. Bunu bunu sen mi yaptın?
E, evet.
Ne?
E, ben yaptım, evet.
Yani arkadaşlar şu anda tablet onun elinde. Bir şeyler yapmaya çalış bakalım bunlarla. Bu ağlarla.
Tamam.
Yapmaya çalış hadi. Şu an onun elinde tablet.
Dur.
Ne yapıyorsun ya?
Ay, aşağı inecektim.
Nisanur, Nisanur.
Hmm.
Bir tane tıkla.
Oy.
Şuraya tıkla. Tıkla. Tıkla.
Tıklıyorum.
Üst, basılı tut. Basılı tut.
Oy.
Yapma. Kırdı. Yaptığı yeri kırdı.
Aşağı ineyim.
Nisanur hani şey gibi şey hatırla.
Hı. İyi.
Ee, hani Minecraft oynuyorduk ya, onu hatırla.
Hatırlıyorum.
<laughs> Ben senin hapşırığına
<laughs> Yapışma yapışma.
yapıştım. İmdat, imdat, yardım edin kız. Yardım edin.
Ben yardım ederim.
Olur kesin, olur kesin, olur kesin, olur kesin, olur kesin. Ağ, ağlar elde kesilmez. Kılıçla kesin. Kılıç da, kılıcın, kılıcı yapıştı, kılıç kesmiyor artık. Din din. Kesmiyor kılıç. Kılıç kesmiyor.
Niye kurtaramadım seni ya?
Uç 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 uç. Şu anda o onun elinde tablet arkadaşlar.
Kimin elinde?
Onun elinde şu anda. Creeper'a ne yapılır?
Creeper Brown. Öldürülür.
Eline ne alınır?
Tablet alınır. Kılınç Kılınç alınır.
Nedir? Evet. Peki Creeper'ı nasıl döversin?
Kılınçla döverim.
Nasıl vurulur? Şu an onun elinde.
<laughs> Böyle dövünür işte. <laughs> <laughs> Kaçma. Kaçma lan. Oh.
Öldürdü arkadaşlar.
İşte böyle dövülür. Peki.
Neyse arkadaşlar, bu videonun bu sonuna gelelim. Hoşçakalın.